Selamünaleyküm abi. Hayırlı akşamlar. Saadet Partisi'ne gidiyorum. Broşürümüzü alır mıydınız?
Alırsa ne demek? Aa, Saadet mi? Zaten gönlümüzde hep o var. Biz eski milli görüşçüyüz. Erbakan Hoca'nın talebesiyiz delikanlı. Eyvallah, sağ ol. Hadi lan oradan, zaten %6'sınız, sizden bir cacık olmaz ya. Erbakan'dan sonra zaten. Bir de ittifak yapmışsınız zaten siz. Büyük birlikle falan. Erbakan Hoca olsaydı bu işler olurdu. Ah dede. Pardon, aksakallı dede. Aksakallı dede.
Eyvah Hüsnü. Hem sakallı Hüsnü hem manyak Hüsnü. Kaçmam lazım.
Dedem sana bir şey diyeceğim, bir şey soracağım.
Ya bırak, işim var gideceğim.
Dedem bir gel. Dedem bir gel, bir şey soracağım.
İşim var gideceğim ya.
Bir şey soracağım dedem.
Ya bırak şimdi, yarın bakarız, şimdi işim var.
Yok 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 dedem bir gel ya.
Ne istiyorsun kardeşim ya yine?
Benim aklıma bir şey takıldı.
Deliye yakalandık Allah.
Benim aklıma bir şey takıldı dedem. Bir gel, bir gel, bir gel dedem.
He buyur buyur, seni dinliyorum he.
Ben sana bir şey soracağım. Vallahi benim kafama bir şey takıldı dedem ya. Biliyorsun acizane ben Hüsnü olarak bazı şeyler böyle kafama takılıyor. Ben de seni geçerken buradan gördüm dedem. Ya sana şimdi bir şey soracağım. Ya dedem sana ne soracağım biliyor musun?
Sor bakalım çabuk.
Ya senin bu sarın ah, cübben ah, sakalların ah ya.
He.
Bana sen yardım edersin ya.
He.
Ya aksakallı dedem biz diyorum bu sene diyorum aka mı versek diyorum.
Neyi?
Oyları diyorum ya.
Neyi? Hüsnü kendine gel. Hüsnü saadete gel. Hüsnü kendine gel. Hüsnü saadete gel. Hüsnü kendine gel. Hüsnü saadete gel.
Dede vurma dede.
Hüsnü kendine gel.
Dede vurma dede, vurma dede.
Hüsnü saadete gel. Hüsnü kendine gel. Hüsnü saadete gel.
Vurma dede vurma.
Kendine gel. Saadete gel. Dede. Kendime geldim dede. Saadete geldim dede.
Hüsnü kendine gel, saadete gel. Hüsnü kendine gel, saadete gel.
Geldim dede. Geldim dede. Kendime geldim dede. Kendime geldim. Saadete geldim dede. Saadete geldim dede. Saadete geldim dede. Vurma dede. Vurma dede. Saadete geldim dede. Kendime geldim dede. Saadete geldim. Saadete geldim dede.